Trio kalıp, çelik kalıp, doka kalıp betondan nasıl çıkartılır? Dün döktüğümüz betonun kalıbını şu anda nasıl kaldırabiliriz? Onun teorik bilgisini paylaşıyorum sizinle. Bakın şu anda kalıbı betondan ayırdılar sayılır.
Osman dayı altta bir şey koy da kaldırsın. Kaldır.
Şu anda bakın kalıp çıktı şu anda. Yavaş yavaş kaldırıyorum. Ama yavaş yavaş arkadaşlar. Bakın doka var sağında, solunda taylotlar.
Kaldır abi.
Taylotlar var vesaire vesaire.
Kaldır abi. Kaldır abi. Kaldır abi. Kaldır,
Şu an 2'ye aldım. 2 ile kaldırıyorum.
Kaldır abi.
Evet.
Dön abi. Dön.
Şimdi bu kalıbı yağlayacağız arkadaşlar. Niye yağlayacağız? Ben kalıbı kurtardıktan sonra fazla yukarıya kaldırmadan kurtardıktan sonra yavaş yavaş geriye doğru çekiyorum. Biraz da sola dönüyorum. Kalıbı boş bir yere, müsait bir yere indireceğiz. Sonra kalıbı yağlayacaklar, temizleyecekler ve <clears throat> demir perdeye doğru kalıbı yerine atacağız. Orayı görüyor musunuz bilmiyorum ama bu şekilde indireceğim şimdi. Şimdi bu şekilde indiriyorum.
Sal abi, sal abi, sal, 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 sal. Az daha. Tamam, tamam.
Evet. Şimdi kalıbın bakımını yapacaklar. Kalıp oradan gözüküyor mu? Evet. Kalıbın bakımını yapıyorlar. Şimdi sağda solda betonları varsa betonları siliyorlar. Güzel bir yağlama yapıyorlar. Yarın bu kalıbı söktüğümüzde kolay sökülsün diye yağlama yapıyorlar. Ve bu arada bu şantiyemizin son perde kalıbı. Yaklaşık 9 aylık çalışmadan sonra son kalıbımız, makinamız bir hafta sonra sökülüyor Balıkesir'de. Şu an kalıbı yağlıyorlar. Yani bir kule vinç operatörü kalıbı nasıl kaldırır? Özellikle bu trio kalıplarda, çelik kalıplarda, doka kalıplarda önce boşluğunu alırsın kalıbın. Sonra kalıpçılar kalıptan ayırdıktan sonra, boşa düştükten sonra kaldırırsın. Bakın hiçbir zaman betonda iken kaldırmayın. Betondan birden sıçrıyor. Siz 2 ton 3 ton asılırsanız ondan sonra Kalıp birden sıçradığı için makine sarsılır. Halat kesilebilir. O yüzden ne olacak? Sizi ne kadar zorlarlarsa zorlasınlar, siz önce kalıbın boşta olmasını isteyeceksiniz. Kalıp boşta olacak. Bunu 2-3 gün söylersiniz. Yani yapmazsınız. Ondan sonra onlar alışır. Kalıbı çıkarırlar, sana teslim ederler. Sen de yavaş yavaş oradan kaldırırsın, getirirsin, yağlarlar. Bu şekilde. Sonrasında yerine atarsın. Yani bu kalıbı atmak ortalama 25 dakika sürüyor. Kalıbı çıkarıp yağlayıp bakımını yaptıktan sonra yerine atıp montajını yapmak 25 dakika sürüyor. Bir parça kalıp bu şekilde. Bir parça kalıp bu şekilde bazen yarım saat de sürüyor. Bazen 15 dakika da sürüyor. Yani genel olarak kalıbı kaldırdıktan sonra pek de bir şeyimiz olmuyor. Bir işimiz, sabit bir zorluğumuz olmuyor. Onlar kalıbı yağlarken ben şöyle vincin içini bir göstereyim. Vincimizin içi böyle. Bu şekilde. Yani bir sürahi getirmek, bir bardak getirmek trilyonluk bir iş değildir. Veya işte bir kül tavlası, bardak vesaire. Şarj aletlerimizi, MP3 çalarımızı, peçetelerimizi. Yani bunlar hep benim özel eşyalarım arkadaşlar. Şu kamera, şu televizyon haricinde, bunun haricinde, bir de bunun haricinde teorik bilgileri gösteren bir ekran var burada. Bunların haricinde diğer bütün eşyalar benim. Şurada sularım var vesaire. Çantam burada asılı. Eşofman takımım var. Balıkesir merkez. Evet, kalıp yağlaması bitti bitecek. Kalıp yağlaması bitene kadar şöyle bir aşağıyı izleyelim. Şöyle de yakınlaştırayım.
Abi yavaş yavaş kaldır. Kaldır abi. Kaldır abi. Kaldır. Kaldır abi. Kaldır. Tek yerden. Tamam. Tamam. Tamam, daha kaldırma.
Bakın arkadaşlar, kalıbı kaldırdım. Yağladılar, çevirdiler. Şu anda ileri doğru veriyorum biraz. Böyle birle sakin, acele etmeden. Onlar zaten iki kişi tutuyor kalıbı.
Çek ediyorsun. Çek, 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 çek. Mehmet abi çek. Sal aşağı. Sal aşağı. Sal. Sal. Az daha sal.
Boşluğunu bıraktım arkadaşlar. Bakın kalıbı fazla indirmedim. Yani ne olur ne olmaz diye önce bir kalıbı sabitlesinler ayaklarıyla. Kalıp ayaklarıyla sabitlesinler. Sonrasında boşluğu bırakırız. Yani çözmek için bir boşluk bırakırız. Yani ortalama kalıp atmak bu şekilde arkadaşlar. Ortalama kalıp atmak bu şekilde. Buradan da vincin teorik bilgileri gözükür arkadaşlar. Bakın şöyle. Burada en üstte şaryo gözüküyor. İkincisi tonajdır. Şu anda zincirlerimiz 50 kilo filan. Üçüncüsü kancanın kaç metre aşağıda olduğudur. Bu 10 metre filan yanlış şu anda. Onu düzeltebiliyoruz da ben pek de bakmadığım için. Burada rüzgar hızımız şu anda 13 kilometreye gösteriyor. Burada ekranlar değişiyor arkadaşlar. Şöyle 4'e bastığınızda sadece tonajı gösteriyor. Veya işte kancayı gösteriyor. 5'e bastığınızda rüzgar hızını şu 11'e getirdi. Şu tarafa getirdi. Sadece şaryoyu gösteriyor. Saat her zaman sabit. Tarih var köşede. Bu şekilde. Vincin arkası da böyle. Burada yemek yiyebiliyoruz, uzanabiliyoruz. Ayakkabılarımız dışarıda. Bu şekilde. Arkadaşlar Instagram'da bana ulaşabilirsiniz. Mehmet Karayılan yazabilirseniz bana ulaşabilirsiniz. Bu şekilde. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hemen takip butonuna YouTube'dan takip butonuna basarsanız çok teşekkür ederim.